Bu konuda?
Şimdi o kadar haklısınız ki insanoğlu sosyal bir varlık, siz de biliyorsunuz ve bizim aslında hani iş yerlerimiz, orada yaşadığımız atmosfer, ortam ve hani sosyal yoksunluk yaşadık bu dönemde. Yani yoksun kaldık. Yani o sosyalleşmekten yoksun kaldık. Bir arada olmaktan yoksun kaldık. O da tabii bizim ruhumuzda o tek başınalık ve yalnızlık farklı ya. Yani tek başına kalmak, hepimizin böyle bir evden çalışma hayali vardı hani. Ama hep ofislere gitmeyelim, evden de çalışalım dediğimiz bir dönemimiz vardı. Ama şu an çalışan birçok arkadaşıma sorduğumda herkes yine ofisteki o eski ortamları ve o sosyalleşmeyi özlüyorlar. Bence bundan sonraki dönemde özellikle insan kaynaklarının tekrar kişilerin bir araya gelmesi, o güven ortamı, o sosyalleşme, paylaşımların daha fazla ihtiyacının ortaya çıktığı bir döneme gireceğiz. Çünkü çok uzaklaştık, yalnız kaldık. Ben bu dönemde yöneticilerin de çok yalnız, patronların da yalnız, çalışanların da çok yalnız olduğunu hissediyorum. Çünkü bizim normalimiz bu değil. Hani hep diyorlar ya yeni normale ama bizim normalimiz bu değil. Çünkü normal bizim sosyalleşmemiz gerekiyor. Şimdi hepimiz şu an bile ben şartlardan dolayı Zoom'da sizinleyim. Eminim yanınızda olsam, şu an birlikte yüz yüze baksak, hani daha çok birbirimizi hissetsek çok farklı olur.
Evet, çok istemiştim ben. <laughs>
Çünkü oradaki bir akışı da biz tamamlıyoruz. Yani şu an çok sanal bir ortam burası ve o toplantılarda birçok işte herkes şu an sabahtan itibaren, şu an bile bu dakikada milyonlarca insan Zoom'da toplantı yapıyor ya da başka sosyal medya şeylerinde.
Evet.
Bu toplantıların çok uzun sürmesi, insanların orada çok duygu değil de çok fazla düşünceleriyle, yani çünkü orada iş paylaşıyorsunuz ama hani bir iki çay içip sohbet etmek, hani bir şeyleri konuşmak, bunlardan çok yoksun kaldık ve bu paylaşımların insanların özellikle çalışma psikolojisinde çok önemli olduğunu düşünüyorum. O paylaşımlar aslında bizi zenginleştiriyor, direncimizi arttırıyor. O paylaşımlar bizim aslında hiç yalnız olmadığımız, aslında herkesin aynı şeyleri yaşadığını hissettiren bir paylaşım ortamı. İşte bunları yapamıyoruz şu an, olmuyor. Bence bunlar bir süre sonra hepimizde bir güven arayışı. Değer görme, takdir görme, birbirimize karşı uyumlanma, bunlar biraz eksik. Şu an onları tamamlamak için yarın bir gün bence insan kaynaklarının tekrar o duygusal yoksunluk dediğimiz, yani kendimizi o sosyal ve duygusal yoksunluğu tamir etmemiz gereken bir döneme gireceğiz diye düşünüyorum.
Evet.